Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa on beşteki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. altı tane resim verilmiş. Ee, işte aşağıdaki soruları doğa ve insan etkileşimine ilişkin dünyanın farklı yerlerine ait numaralanmış görsellerden yararlanarak cevaplayınız demiş. Resimlerle ilgili bizden cevaplar isteyecek. Ee, bakalım ilk soru ne diyor arkadaşlar? Numaralanmış görsellerden yola çıkarak doğa ve insan etkileşimine ilişkin görüşlerinizi açıklayınız demiş. Burada ben bütün resimleri kısaca açıklayayım. Ee, bazılarını belki es geçebilirim. Mesela birinci resimde arkadaşlar ne demiş? Katar'da, Doha'da Katar denizinin doldurulmasıyla oluşturulmuş İnci Adası. Arkadaşlar birinci resimde deniz doldurularak ada yapılmış. Yani insanlar doğal unsurun üzerine e, yine doğal unsurlar belki taş, toprak, kayaları vesaire doldururlar ama beşeri bir faaliyet sonucunda ortaya çıkan bir ada var arkadaşlar birinci resimde. İkinci resimde çölde arkadaşlar burada benim dikkatimi çölde yerleşme var ve develer benim dikkatimi çekti burada. E, çöl şartlarına dayanıklı olduğu için develer mevcut burada arkadaşlar. Ulaşımda develer kullanılıyor. E, ya da üçüncü resimde ne var arkadaşlar? E, kış mevsiminde hayat demiş Rusya'da, Yamal'da. Gördüğünüz gibi e, insanlar üzerlerine e, adı ne deniyor bilmiyorum ama kalın olduğu belli. Soğuktan koruyucu giysiler giymişler. Çadırları değişik e, malzemeden yapılmış, tam olarak bilmiyorum ama kızak var arkadaşlar orada. Mesela yine buzlu yerlerde, karlı yerlerde taşımacılıkta kızaklardan yararlanılıyor. Nasıl ki çöllerde develer dedik. Dördüncü resimde arkadaşlar Panama Kanalı var. İşte ne yapmışlar arkadaşlar? İşte e, yolu kısaltmak için Atlas Okyanusu'ndan Pasifik Okyanusu'na geçmek için e, işte Güney Amerika'nın, Arjantin'in güneyinden geçmek yerine e, Orta Amerika civarlarında Panama'dan kanal vasıtasıyla karşıya geçiyorlar arkadaşlar. Tabii burada su yükseltiliyor, havuzlar dolduruluyor, boşaltılıyor. Bu şekilde seviye farkı var çünkü okyanusla kanalda seviye farkı var. Bu da bu şekilde seviye farkına rağmen yolu kısaltmak için kanal açılmış burada arkadaşlar. Beşinci resimde Tayland'da teraslı pirinç tarlası var. Normalde eğimli yerlerde tarım yapmak zordur arkadaşlar. Neticede e, sulama yaptığınız zaman su otomatikman hemen aşağı gidecektir. Üst kısımlardaki ürünler sudan fazla yararlanamaz. Ama burada ne yapmışlar? E, teraslama, taraçalama yöntemi yaparak burada düz hale getirmişler. Parça parça da olsa tarım toprağını düz hale getirmişler arkadaşlar. Yani doğaya değişiklik yapmış insan. Altıncı resim arkadaşlar muhtemelen bu Kapadokya, Ürgüp Göreme ülkemizde. Evet zaten Ürgüp <laughs> yazıyı okumadan söylüyorum. Ürgüp'te Nevşehir peri bacalarının mesken olarak kullanılımı demiş. Burada da peri bacaları bir doğal unsur. İnsanlar bunu bunları işte oyarak, şekiller vererek beşeri faaliyetler sonucunda beşeri unsur haline getirmiş arkadaşlar. Neredeyse ev yapmışlar yani. Bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar.
İkinci soru, yakın çevrenizde, yakın çevrenizden doğa ve insan etkileşimine örnekler veriniz demiş. İşte ne diyebiliriz? Burada basitçe yaşadığım yerde tarım yapmak için yerin derinliklerinden sondajla su çıkarılıp sulama yapılmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Yani doğal unsur olan toprakta tarım yapmak için e, insanlar ne yapmış? Yerin derinliklerindeki suyu sondajla yeryüzüne çıkartmış diyebiliriz. Ve bu şekilde sulama yapılıyor. Üçüncü soru arkadaşlar. Coğrafya bilimi doğa ve insan etkileşimini sizce nasıl inceler? Şöyle diyebiliriz kısaca arkadaşlar, çok uzatmadan. Coğrafya bilimi insanın doğa üzerindeki değişimlerini inceler. E, aynı zamanda doğal unsurların insanlara olan etkisini de inceler. Yani bu şekilde denilebilir bence arkadaşlar. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. E, derslerinizde başarılar diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.